Bak Sema. Yusuf müdür belli ki Celal'e adamları takip ettirmiş. Ama kaybetmişler. Ben yerini biliyorum. Sen söylersen inanır.
Kusura bakma Mert. Bu saatten sonra ağzından çıkan hiçbir kelimeye inanmam senin.
Sema.
Ya oğlum nasıl yaparsın lan bunu? Ne demek lan Celal'e çalışmak?
Ya ben bir şey yapmadım, yapmadım. Sadece görevimi yaptım. Bunu hepinize ispatlayacağım.
Nasıl? İspatla. İspatla hadi şimdi ispatla. Muhbirin seni tanımadığını söylüyor oğlum.
Sıçtım yani, değil mi Sema?
Öyle.
Üzgünüm Sema.
Ne diyorsun Mert?
Şimdi yapacağım şey için.
Mert! Mert ne yapıyorsun? Mert aç şunu. Kaçabileceğini mi zannediyorsun?
Doğru olanı yapıyorum Sema.
Mert yardım edin! Ya kaçıyor baksanıza, kimse yok mu? Baksanıza! Selim! Selim Mert kaçıyor! Ya yardım edin, kimse yok mu orada?
Mert! Ya ne oluyor? Mert ne oluyor?
Dur Eylem!
Mert ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Ya Selim ne oluyor? Mert de gitti.
Aç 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 aç! Müdürüm kaçtı. Silahımı alıp beni buraya kilitleyip kaçtı.
Çabuk peşine düşün, çabuk! Emredersiniz.
Musa! Musa! Ya Sema! Mert'i gördüm, panik halindeydi. Kötü bir şey mi var? Ne oluyor?
Mert Celal'e çalışıyormuş Eylem. Ortaya çıkınca kaçtı.
Nasıl ya?
Hop! Lan! Ne yap? Selim! Manyak mısın lan? İn aşağı!
Dur lan, dur Mert!
Lan Selim ne yapıyorsun? Lan in, manyak mısın Selim?
Mert!
Lan in!
Dur!
Lan bırak Selim! Bırak! Selim!
Oh!
Gel Selim. Ah! Anahtarı ver Selim.
Ulan hala anahtar diyor.
Lan ver!
Bitti Mert, gel.
Bakacağız.
Ulan hala neye bakacağız?
Anahtar nerede?
Mert! Mert! Oğlum biz sana adam dedik lan. Adam dedik.
Sana anahtarı ver dedim. Mert! Mert! İyi misin amına kodum, iyi misin? Ya siktir git senin! İzin vermem lan!
Celal Baba, beni affet. Polisleri sana getirmek zorundayım. Başka şansım yok.
Hepsine böyle tek tek bakacak mısınız Celal Baba? Bana güvenmiyor musun?
Aşk başka, iş başka Handan.
Tamam mı? Tamamsa ben gideyim.
Tamam. Sen işine bak. Akşam <clears throat> ikinci parti geldiğinde haberim olacak. O zaman bizimkiler teslim alacak.
Tamam.
Alo Melek.
Efendim Mert.
Ee, Melek bittim ben. Bittim. Yolun sonundayım. Her şey açığa çıktı. Bittim kızım.
Ne diyorsun Mert? Ne demek her şey açığa çıktı?
Ortalık çok karıştı Melek.
Mert! Mert ne diyorsun sen? Nasıl karıştı ya? Anlatsana doğru düzgün şunu.
Sana şöyle anlatayım. Yusuf müdür dahil olmak üzere bütün organize şu an peşimde. Arabadayım, kaçıyorum.
Mert nereye kaçıyorsun? Ne oldu? Nasıl oldu bu?
Oldu işte bir şekilde Melek, oldu. Bir yerde bir hata yaptık demek ki.
Ne yapacaksın peki? Celal Baba'nın haberi var mı?
Ee, yok yok, Celal Baba yol açmanın imkanı yok. Yusuf telefonları dinliyor. Yani konuşamıyoruz, irtibat koptu.
Nasıl Celal Baba'nın telefonlarını dinliyor?
<laughs> Kendi ellerimizle dinletiyoruz Melek. Bizim mükemmel planlarımızın bir parçası işte.
Benim yapabileceğim bir şey var mı peki?
Var var var. Seni onun için aradım. Ee, benim için bir şey yapman lazım.
Söyle Mert, ne istiyorsan.
Organize şubeye gitmeni isteyeceğim senden.
Organize şubeye. Tamam.
Dinle dinle dinle. Bak bir şey yapacaksın ama çok zor bir şey. Benim için, tamam mı Melek? Kardeşin için.